Ben acıktım hayat gelmez üstüme. Dilim damağım kurudu, çok da susadım. Gözümden gönlümden yemekler geçer. Bu aciz kuluna yardım et Rabbim. Gözümden gönlümden yemekler geçer. Bu aciz kuluna yardım et Rabbim. Ben acıktım hayat gelmez üstüme. Dilim damağım kurudu, çok da susadım. Gözümden gönlümden yemekler geçer. Bu aciz kuluna yardım et Rabbim. Gözümden gönlümden yemekler geçer. Bu aciz kuluna yardım et Rabbim. Ben acıktım hayat gelmez üstüme. Dilim damağım kurudu, çok da susadım. Gözümden gönlümden yemekler geçer. Bu aciz kuluna yardım et Rabbim. Gözümden gönlümden yemekler geçer. Bu aciz kuluna yardım et Rabbim. Ben acıktım hayat gelmez üstüme. Dilim damağım kurudu, çok da susadım. Gözümden gönlümden yemekler geçer. Bu aciz kuluna yardım et Rabbim. Gözümden gönlümden yemekler geçer. Bu aciz kuluna.